Selam, 2016'da çıkmış başka bir soruyla devam ediyorum. Burada i çarpı z karmaşık sayısı artı 1 var. Bunun 2 çarpı 1 eksi z eşlenik, 1 eksi z eşleniğe eşit olduğunu söylemiş. Z'nin gerçel kısmının ne olduğunu soruyor. Z dediğim neydi aslında? A artı BI gibi ya da IB gibi diyeyim. Nasıl yazarsanız. Bir karmaşık sayı böyle reel ve B gibi de imajiner kısımdan oluşuyordu. Adam bana nereyi soruyor? Reel kısmını soruyor. Hemen açarsam i çarpı a artı bi, z gördüğüm yere yazdım, artı 1 var. Eşittir 2 çarpı 1 eksi eşlenik a eksi bi. Yani z buysa eşleniği a şu şekilde olur. Yani şu aradaki işaret, imajiner kısmın tam önünde yer alan işaret birbirinin artılısı ve eksilisi oluyor. Hatırlayın. Şimdi dağıtırsam AI artı, artı değil çünkü neden? I kare gelecek. I kare eksidir. B'nin önündeki katsayı eksi 1 oldu yani. Artı 1 direkt indi. Dağıtmadan önce şurayı şurada halledeyim. Burada eksi A'dan eksi A geldi. Ve eksi şeyden de eksi, bir de burada eksi olduğu için burayı da artı yaptı. Yani o eksiyi dağıttım. Yani göreceğinizi düşünüyorum. Şimdi dağıtıyorum. 2 eksi 2a artı 2b i geldi. Şimdi eşitlik var. Demek ki şuradaki hayali imajiner kısımlar, şu imajiner birbirinin eşiti olacak. Yani a katsayısı 2b katsayısına eşit. Ve gene aynı şekilde şu 1'i karşıya attığımı düşünün. Şurayı 1 yapar. Çünkü eksi 1 diye geçecek ve 2 eksi 1'den 1 yapar. Yani şurası 1 aslında ve şurası yok gibi düşünün. Buradaki reel kısımla, yani şu reel ve şu reelle de bunlar birbirine eşitmiş demek ki. Eksi b dediğim yani 1 eksi 2a'ya eşitmiş. İkinci denklemim de bu. Şimdi mesela a gördüğüm yere, şurada a gördüğüm yere 2b yazarsam, buradan devam ediyorum yani. Eksi b eşittir 1 eksi 2 çarpı a gördüğüm yere ne yazacaktım? 2b yazacaktım. 2b yazdım. Bu durumda eksi b 1 eksi 4b. 4 eksi 4b'yi sola attığımı düşünün. 3b olacak sol tarafta. 4b eksi b'den çünkü. Burada 1 var. Ve b dediğim aslında 1 bölü 3 geliyormuş. B dediğim 1 bölü 3 ise a ne gelir? 2 çarpı 1 bölü 3'ten 2 bölü 3 gelir. Cevabım da bu aslında. Çünkü neden? Gerçel kısmı soruyordu. Yani gerçel ya da bir başka deyişle reel. Cevabım Denizli'ymiş.